Merhabalar efendim. Tabi'in-i İzam'ın en büyüklerinden Hasan-ı Basri Hazretlerine birisi kıtlıktan şikayet etti. Başka birisi fakirlikten, diğer biri de çocuğunun olmadığından şikayet etti. Hepsine de istiğfar etmesini tavsiye etti. Daha başka insanlar da çeşitli konularda sual ettiler. Onlara da istiğfar etmelerini tavsiye etti. Sebebini sorduklarında Nuh Suresi Şerifesinde 10, 11 ve 12. ayeti kerimesini okudu. Ashab-ı kiramdan bir zat çocuğu olmayan birine istiğfara devam etmesini söyledi. O kimse günde 700 defa istiğfar ederdi. Nihayet bu şahsın 10 çocuğu oldu. Ağlayıp gözyaşı dökmenin Allah korkusuyla bir ilgisi olabilir mi? Eğer ağlamanın Allah korkusuyla ilgisi yoktur, rol icabı da olsa ağlayıp gözyaşı dökenler çoktur. Ancak Allah korkusuyla ağlamanın fazileti büyüktür. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, Allahu Teala'yı anarken Allah korkusuyla gözünden yaş akana kıyamette azap olmaz. Allah korkusuyla ağlayan göze cehennem ateşinin dokunması haramdır. 70 istiğfar hemen namazın sonunda mı okunur? Fazileti nedir diye sual ettiler. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, her namazdan sonra 70 istiğfar okuyanın işlediği günahlar affolur ve cennetteki köşklerini görmeden dünyadan ahirete göçmez. Yani ölürken cennetteki köşklerini görür. Her namazdan sonra 3 kere Estağfurullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh okuyanın bütün günahları affolur. Hoşça kalınız efendim.